Turgut Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle bizleri burada misafir ettiğiniz için biz ekip olarak çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Rica ederiz.
Ben röportajıma öncelikle Turgut Bey'i tanıyarak başlayacağım. Turgut Bey kimdir ve sektörle tanışmanız nasıl oldu?
Turgut Bey yaklaşık 30 yıldır oto tamir mesleğiyle uğraşan bir esnaftır.
Evet, çekirdekten mi yetiştiniz? 30 seneden bahsediyorsunuz.
Çekirdekten yetişmeyim.
Evet.
Bu sektörde çocukluk yaşlarda başladık biz.
Çıraklıkla başladık yani.
Çıraklıkla başladık.
Evet ve serüven buralara kadar geldi. Burada da çok güzel bir konsept oluşturmuşsunuz.
Evet, burada çok çok teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun bu arada.
Çok teşekkür ederiz.
Rızkınız şansınız bol olsun inşallah.
Sağ olun.
Çok güzel faaliyetler gerçekleşiyor burada. Neler yapıyoruz? Bir anlatabilir miyiz firmayı Turgut Bey?
Burada neler yapıyoruz?
Buyurun.
Burada yeni nesil motorlarda, yani 2004 sonrası üretilen tüm araçlarda bulunan turbo destekli veyahut benzinli ya da dizel araçlarda bulunan partikül filtresi ve de katalitik konvertör filtresi temizliğini yapıyoruz.
Nasıl yapıyorsunuz peki? Bir anlatabilir miyiz sistemi bize?
Bunun filtremiz şu.
Evet.
Filtremiz bu. Bu partikül filtresi. Partikül filtresi yakıt içerisinde bulunan ağır metallerin yoğunlaşmasıyla, kurum oluşmasıyla dolan bir sistem.
Evet.
Normalde araçlar bunu kendi kendine temizliyor. Fakat belli bir kilometreye aşıldığında bu temizlik kesinlikle artık aracın gücünü aşıyor.
Evet. Ya bunun bakımlarını yaptırmak lazım.
Tabii bunun bakımlarını her 100.000 kilometrede her araç için yaptırmak gerekiyor.
Çünkü bizde maalesef öyle alışkanlıklar pek yoktur.
Evet.
Mutlaka bizim aracımızın bozulması lazım ki direksiyonu o sanayiye kıralım.
Yani tabii şimdi motor sağlığı açısından aracın partikül filtresi veyahut katalitik konvertör filtresinin temizlenmesi aracın performansını ve yakıtını düşürür.
Yani.
Yani yakıt tabii faydaları da var.
Ya böyle faydaları da var.
Bunun yanı sıra motorun ömrünü uzatır böyle. Yani 100 bin gidiyorsa, 200 bin gidiyorsa 400 binlere, 500 bin kilometrelere çıkar.
Evet.
Bu şekilde bir sistem çalışmamız var.
Evet.
Buna özel solüsyonlarımız ve cihazımız var.
Hepsinin tabii bir sistem halinde ilerliyorsunuz.
Tabii bir sistem halinde çalışıyoruz.
Evet.
İlk önce araç buraya geldiğinde bir NOx ölçümü yapılıyor. Kurum miktarları ölçülüyor. Buna istinaden de kullanacağımız ilaç miktarını ve yapacağımız işlemi karar veriyoruz.
Evet.
Neticesinde de aracın sanki ilk gün fabrikadan çıkmış haline döndürüp müşterimizi uğurluyoruz.
Keyif alıyorsunuz ama değil mi? Bunları yaptığınız zaman.
Tabii bunu yapmak gayet keyifli ve zevkli bir iş.
Evet, yani mutlu oluyorsunuz.
Tabii.
Şunu hissettim ben size, gerek siz gerek ekip arkadaşları. Hani her aracı kendi aracınız gibi görüyorsunuz.
Tabii ki. Yani burada herkesin kullandığı araçta mutlaka bu filtre var.
Evet.
Herkes yani sonuçta buraya gelen bütün müşterilerimiz bizim arkadaşımız oluyor sonunda.
Tabii dostluk da oluyor değil mi?
Dostumuz oluyor, güzel dostluklar doğuyor.
Evet.
Bununla birlikte biz de hem arkadaş edinmiş oluyoruz hem de insanlara faydalı oluyoruz.
Evet. Peki gelen araçlar genelde hangi bölgelerden geliyor Turgut Bey buraya?
Denizli ve çevresinden, İzmir'den, Bursa'dan gelenler oldu, Konya'dan gelenler oldu, Antalya'dan ve Muğla'dan ve Afyon'dan.
Her yerden geliniyor.
Yani bayağı bir etraflıca çalışmamız oldu.
Ne kadar güzel. 7 ayda bunları başarabilmek de bir mesele.
Çok şükür geçmişten gelen esnafın verdiği tecrübeyle, evet 30 yıla yakın bir zaman verdik.
30 sene vermişsiniz. Yani bunun da avantajını şu an yaşıyorsunuz diyebiliriz. Son soruma geldim. Hayal ettiğiniz yerde misiniz? Buraları hayal ediyor muydunuz mesela?
Tabii ki hayal etmiyordum ama ilerleyen zaman içerisinde hayalimiz tabii ki herkesinki gibi bizim de bir hayallerimiz var. Zaman artık ne gösterecek onu Allah biliyor.
Evet.
İnşallah insanlara faydalı olmaya devam edeceğiz.
İnşallah. Bir de burada son olarak profesyonel bir kadro var.
Tabii.
Ekip olmadan olmaz. Bu iş ekip işi.
Ekip işi kesinlikle.
Değil mi? Ekibe selamlarımızı göndermek istiyorum ben buradan hepsine.
Çok teşekkür ediyoruz.
Destekleri, emekleri gerçekten çok büyüktür. Biz bu hedefleriniz onlara sizlere başarılar dileyelim Turgut Bey.
Çok teşekkür ediyoruz.
Herkesi buraya davet edelim.
Edelim.
Değil mi? Yani en azından hem araç işleri olan, partikül işleri olan herkesi davet edelim.
Tabii.
En azından bir çay kahve içmiş oluruz.
Her zaman herkesi bekleriz çay kahve içmeye.
Evet, bunları da buradan hatırlatarak bu keyifli röportajı sonlandıralım. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim Turgut Bey.
Rica ederiz.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, hoşça kalın.